Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sinemaya gideceğiz. Evet. Değil mi Hira?
Evet.
Kahvaltı yapıyoruz.
Çok netmiş kamera.
Yok.
Aa, burada var.
Ben yapmıyorum.
Evet işte.
Ben yapmıyorum ya.
Şimdi birazdan çıkacağız. Ben videoları birleştireceğim.
İpeği.
Ben yok muyum?
İpeği de göster.
Iyidir, yararlıdır. Ne zor çıkacağım
<laughs> Tamam.
Gözüküyor mu?
Zor çıkacağım.
Ben kamerayı açtım.
Ecem, Ecem hiç yemek yemedi.
Yemedim. Bakın.
Benim,
Sadece çay içtim.
Benim önüm dolu.
Hani gösterelim.
Çünkü
Simit yiyorum.
Gösterebilirsek.
Hayır, göstermiyoruz. Burayı göstereceğiz. Yemenin kanıtı.
Evet
Ecem'de hiç kanıt yok.
Ben de yok.
Hadi dur dur bir Bir dur dur dur.
Yemedim. Evet arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar. Biz birazdan hazırlanacağız. Hazırlanırken video çekerim. Görüşürüz.
on bir on iki demiş.